Genç Parti İzmir Aliağa İlçe Genel Kurulu'nu geçtiğimiz pazar günü Aliağa Askopya Otel'de coşkulu kalabalıkla yapıldı. Genel Kurulda ilçe başkanlığına Mutlu Çetin ve başkan yardımcılığına Ahmet Arslan seçildi. Genel Kurulda konuşma yapan Genç Parti İzmir İl Başkanı Koray Günüç, seçimlerde ilçe başkanı seçilen Mutlu Çetin'i tebrik ederek görevinde başarılar diledi.
İlk önce deprem felaketinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Yaralara acil şifalar diliyoruz.
Genel Kurul'a görüntülü konferansla katılan Genç Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Metin Altmışkara, Aliağa İlçe Başkanı seçilen Mutlu Çetin'i ve ekibini tebrik ederek görevinde başarılar diledi.
İzmir Teşkilatı olarak daha birinci gün akşamı tırımızı çıkarttık. Arkadan iki tır daha geçti. Tüm teşkilatlarımız Ankara, İstanbul, Antalya, adını sayamadığım tüm teşkilatlarımız deprem bölgesinde bir hafta kaldılar. O için oraya giden, yardım eden tüm arkadaşlara çok teşekkür ederim. Emeklerine çok teşekkürler. Bu güzel kongreyi bizlere sağlayan Aliağa İlçe Başkanım Mutlu Çetin ve arkadaşlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsın başkanım. Bugün gencecik yavrusunu kaybeden Aliağalı kardeşimize de Allah sabırlar versin. Yavrumuza da Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet, bugün hep Allah rahmet eylesin diyoruz. Eski ilçe başkanımız Erhan Karakaya'yı da unutmak mümkün değil. Onun sayesinde Mutlu Başkanımızı tanıdık, Ahmet Başkanımızı tanıdık, diğer arkadaşlarımızı tanıdık. Allah ona da rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın inşallah. Arkadaşlar, bugün Aliağa İlçe Başkan, Aliağa İlçe Kongremize gelen İl Yönetim Kurulu ve İlçe Başkanımızı sizlere tanıtmak istiyorum. İl Başkan Vekilimiz, şu an Divan Başkanımız Sayın Mustafa Deniz. Hoş geldin başkanım. İl Başkan Başdanışmanımız Sayın Ulaş Balkan. Hoş geldin başkanım. İl Sekreterimiz Sayın Ümit Göktaş. Hoş geldin başkanım. İl Teşkilat Başkanımız Sayın Murat Yeşilyuva. Hoş geldiniz başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Ali Şendur. Hoş geldin başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Seval Karayağız. Hoş geldin başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Ali Meriç. Hoş geldin başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Adalar. Hoş geldin başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Nurettin Cengiz. Hoş geldiniz başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Çalışkan. Hoş geldin başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Hülya Yavuz. Hoş geldiniz başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Ali Mamurer. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Ceylan Büyükkaray. Hoş geldiniz başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Muammer Civan. Hoş geldiniz başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Sezer Bora. Hoş geldiniz başkanım. İl Başkan Yardımcımız Sayın Serdar Küçük. Hoş geldiniz başkanım.
İl Teşkilat Başkan Yardımcımız Sayın Hayri Vurmaz. Hoş geldiniz başkanım. İl Disiplin Kurulu Başkanı Sayın Nüket Meriç. Hoş geldiniz başkanım. İl Kadınlar Kurulu Başkanı Sayın Selda Karakuzu. Hoş geldiniz başkanım. Narlıdere İlçe Başkanı Sayın Şafak Eşan. Şeref verdin başkanım. Hoş geldin. Kırık İlçe Başkanı Sayın Fikri Dere. Hoş geldin, şeref verdin başkanım. Dikili İlçe Başkanı Sayın Hüseyin Özgür Gülseven. Hoş geldin başkanım. Çiğli İlçe Başkanı Sayın Kamil Bıkmaz. Hoş geldin başkanım. Evet, bu kongrede artık seçime geçeceğiz. Ama seçime geçmeden önce ben bir pusulayı alabilir miyim?
Şeye verdik başkanım.
Pusulayı, bütün pusulalarımı bir tanesini alalım.
Hepsini.
Şuna bir saniye alalım hep beraber. Mutlu Çetin Başkanı. Ekiple gitti. Ekiple. Mutlu Çetin. Ahmet Arslan. Yalçın Nazlı. Mahmut Irmak. Fikret Kaynak. Tolga Seydan. Servet Şenyurt. Zehra Bağcı. Tolga Sarıcıoğlu. Buyurun. Şöyle bir ele tutuşun, bir kaldırın bakalım. Şöyle gel bakalım başkan sen de şöyle. Başkan, biz size güvendik. Bizlere mahcup etmeyeceğine inanıyoruz. Allah mahcup etmesin, başarınızı diliyoruz. Eminiz ayağında çok güzel oylar alacağız. Allah razı olsun hepinizden. Allah başarılı etsin.
Sayın Divan, Sayın Başkanlarım, il başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle 6 Şubat'ta ülkemizde yaşanmış olan felaketten dolayı hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle kazamız mübarek olsun, yolumuz açık olsun. Sizinle çalışmak şereftir. Aranızda beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kutsal görevi en iyi şartlarda yapacağımdan emin olabilirsiniz. En iyi şartlarda yola çıkacağız. Hiçbir şekilde korkum yok. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Kazanmamız lazım. Teşekkür ederim.